Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Bu hafta sizin için ilişkiler, ortaklıklar, maddi kaynaklar ve sonunda vizyon, eğitim, yurt dışı, yolculuklar alanında çok güçlü değişim süreçleri başlıyor olacak. 21 Eylül'de gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki güneş tutulması sizin önümüzdeki 6 ay boyunca eğitim, yolculuklar, yurt dışı bağlantıları, hukuki süreçler, inançlar, evliyseniz eşinizin ailesi, yurt dışı bağlantılı bir gönül ilişkisi, uzak mesafeli bir gönül ilişkisi gibi konularla ilgili size yepyeni sayfa açıyor olacak. İlişkiler, evlilik, partnerlik haftanın başında gündeminizde. Partnerinizle iletişiminiz birazcık hassas olabilir. İlişkilerde maddi konular yüzünden küçük gerilimler çıkabilir. Buralarda dikkatli olmalısınız. Partnerinizden beklenmedik bir destek de alabilirsiniz. İlişkide daha güçlü bir bağ kurulabilir. Yani burada maddiyatla ilgili başlayan konuşmada ne kadar güçlü davranırsanız karşınızdaki kişi size o kadar büyük bir adımla yaklaşıyor olacak ve ilişkiniz aslında boyut atlayacak demek mümkün. İlişkinizle ilgili geleceğe dair yeni kararlar alabilirsiniz. Partnerinizden gelen büyük bir destek, iletişimde uzun vadeli bir güven olabilir. Partnerinizle, eşinizle samimi ve ilham verici konuşmalar da yapabilirsiniz. İlişkide kalıcı ve sağlam bir döneme giriş yapabilirsiniz. Aslında burada bazı konuşmaların sonunda belki gerilimli, belki tansiyonun yüksek olduğu, belki kırgınlıkların konuşulduğu bir konuşma tarzı olacak ama bu konuşmaların sonucunda ilişki çok daha sağlam, çok daha ilerleyen, kökleri daha sağlam bir ilişki boyutuna geçecek ve daha kalıcı bir hal alacak demek mümkün. Haftanın ortasına geldiğimizde sevgili dostlarım, ortak kaynaklar, borç alacak meseleleri, miras, kredi konuları biraz daha ön planınızda. Maddi konular gündeminizi yoğunlaştırabilir. Böyle maddi konulara yoğunlaşmak isteyebilirsiniz. Kafanızı kurcalayabilir, sürekli maddiyatla ilgili bir şeyler düşünebilirsiniz. Derin duygusal dönüşüm ihtiyacınızın arttığını da söyleyebilirim. Maddi anlamda sizi rahatlatacak bir gelişme yaşanabilir. Daha sonrasında ortak kaynaklar, borç alacak konularında veya miras meselelerinde daha olumlu bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Maddi konularla ilgili bir kriz durumu varsa bunu daha kolay bir şekilde çözüme ulaştırabilirsiniz. Partnerinizle ortak kaynaklarda anlaşma sağlanabilir. Maddiyatla ilgili, eşinizle ilgili, ilişkinizle, partnerinizle ilgili bir sorun yaşıyorsanız artık bununla ilgili bir anlaşma sağlayabileceğinizi söylemek mümkün. Maddi krizlerinizi çözeceğiniz bir fırsat karşınıza çıkacak aslında. Belki de ek bir fırsat gelecek. Belki partnerinizin, eşinizin parasında bir artış olacak. Belki aileden bir para kazancı gelişi olacak ve bir rahatlama yaşayacaksınız gibi düşünebilirsiniz.
Bir yandan da eğitim, yurt dışı konuları, yolculuklar, hukuksal süreçler ve vizyonunuz ön planda olacak. Kariyerinizde iletişiminiz hızlanacak aslında. Aşk ve çocuklarla ilgili ani gelişmeler olabilir. Eğitim, yolculuk planlarınıza yansıyabilir bu durumlar. Yani aşk ve çocuklarla ilgili olan ani gelişmeler sizin eğitim ve yolculukla ilgili planlarınıza yansıma durumu oluşabileceğini söylemeye çalışıyorum aslında. <coughs> Çok affedersiniz. Kendi duruşunuzla vizyonunuz arasında da ince bir çizgide olacaksınız. Bu durumu kontrollü bir şekilde ilerletmeniz önemli olacak. Eğitim, yolculuk ve hukuki bir konuda da güçlü bir fırsat karşınıza çıkabilir. Eski planlarınızın, eski eğitim planlarınız, geçmişten gelen yolculuk konuları veya inanç kalıpları, inandıklarınız tekrar gündeminize gelebilir. Eski bir hedefi veya planı kapatabilirsiniz. Eskiden inandığınız şeylere bugün aslında inanmamanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Yani inandıklarınızın sizi geri planda tuttuğunu hissedebilirsiniz. Belki birine çok fazla güveniyorsunuz, inanıyorsunuz ve o kişiyle ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Aynı zamanda evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili bazı durumlar varsa burada da artık geçmişi geçmişte bırakmak, konunun üzerini kapatmanız gerektiğinin durumunu söyleyebilirim. Yani bu konuşmayarak da geride bırakmak olabilir. Tamamen konuyu kapatmak da olabilir. Ama geride bırakmanız gerekiyor yani. Hani ne olursa olsun artık geride bırakıp önünüze bakmanız gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Haftanın en önemli olayına geldiğimizde 21 Eylül'de gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki güneş tutulması. Şimdi bu tutulma yeni bir eğitime başlama, akademik bir adım atma, yurt dışı bağlantılı iş olanağı olabilir, ilişki olanağı olabilir, gönül ilişkisi, uzak mesafeli gönül ilişkisi olabilir, seyahatler, farklı kültürden biriyle hayatınıza birisinin girmesi olabilir. Davanız, resmi belgeler, hukuki süreçler varsa bununla ilgili yeni gelişmeler yaşanabileceğini gösterir. Düşünce tarzınızda büyük bir değişim olabilir. Dediğim gibi evliyseniz eşinizin ailesiyle alakalı da farklı yeni gelişmelerin yaşanabileceği bir süreç olacak. Aşk ve çocuklar üzerinden böyle inandıklarınızla ilgili ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendi kimliğinizle ilgili güçlü bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. İletişimde daha net olma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Önümüzdeki 6 ay boyunca vizyonunuzun genişleyeceğini söyleyebilirim. Artık daha farklı düşüneceksiniz. Artık o eski düşünce kalıplarından çıkacaksınız. Kendiniz için Ne düşünüyorsanız, ne istiyorsanız, daha önce inandığınız, sizi geride tutan şeyler her neyse artık onları geride bırakıp siz kendinize yepyeni bir alan açacaksınız. Eğitim ve yolculuklarda hayatınızda bambaşka bir yön çizeceksiniz. İnandıklarınızla güçlü bir dönüşüm yaşayacağınızı da söyleyebilirim. Önümüzdeki 6 ay boyunca hayatınızın ufku genişleyecek desem aslında yanlış söylemiş olmam. Eğitimler, yolculuklar ve vizyon alanlarında sizi ileriye taşıyacak fırsatlar önünüze çıkıyor olacak. Değerlendirecek olursam, toparlayacak olursam sevgili oğlaklar, bu hafta sizin için önce ilişkilerde sonra ortaklıklarda başlayan bir enerjiyle dolu bir hafta olacak. Ardından ortak kaynaklar, maddi dönüşümlerle devam eden ve haftanın sonunda vizyonunuz, inandıklarınız, eğitiminiz, yolculuklarla ilgili, yurt dışı ile ilgili, davalarla ilgili yepyeni bir sayfaya tamamlanma süreci başlıyor olacak aslında. İlişkilerde güven tazeleme imkanı verecek bu hafta size. Aynı zamanda maddi konularınızı düzenlemenizi de sağlayacak. Yeni bir ufuk açacak işte dediğim gibi bu hafta size. Önümüzdeki 6 ay boyunca yolculuklar, hukuk, inanç alanlarında yepyeni bir dönem başlayacak sizin için. Eski hedeflerinizi geride bırakacaksınız. Daha geniş bir vizyonla yolunuza devam ediyor olacaksınız. Daha önce göremediğiniz, fark etmediğiniz şeyleri fark ediyor olacaksınız. Kısacası bu hafta sizin için ilişkiden vizyona giden önemli bir yolculuk haftası. Önümüzdeki süreçte hem kişisel gelişim hem de akademik ve toplumsal alanda güçlü bir yenilenme yaşayacağınız zamana adım adım ilerliyor olacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili oğlaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.